Arkadaşlar herkese merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine hep yeni bir video ile karşınızdayım. <laughs> Gösterim açılımı seçelim. İyi evet ikinci karşılaşmamıza çıkıyoruz ateşleyin olarak diğer videoları kaçırmamak için uh, kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz ve başlıyoruz. Foul yapmamız harikat. Bence bunu hak ettiğini düşünüyorum. Evet <laughs> yani bir free kick kullanacağız. Dağlara taşlara. Look at that. Sun is out and the football is reflecting that. Cleared forward by the goalkeeper. He's coming back inside. Now this could be costly. Ask well. Take it in on Risicultard. Keeper collects that one. Striker's ball! Biraz pas yapalım. He fed them şimdi Evet dakika girmiş henüz gol sesi yok. O oh, evet çok iyi. Ah be yapma şunu yapma şunu. For kazandık. Evet hemen pasla değerlendiriyoruz bunu. Ben gelir mi? Ah be Asfalt'ta Kaçtı Arkadaşlar bu videoyu yeni izliyorsanız Şunu söylemek istiyorum YouTube'da yeniyim Kanalı abone olursanız çok mutlu olurum Şu an bir abonemiz var. Penaltı, penaltı, penaltı. Kırmızı kart. Uzak like etti. Evet, şimdi penaltı kullanacağız. Oh, I'll catch the... And the fourth of the indicated two minutes of stoppage time. Launched upfield by the keeper. That will be the goalkeeper's ball then. Thrown out by the goalkeeper. Evet ilk yorum sonucu 0-0 şu an ikinci yarı dönüyoruz takım değiştirme gerek var mı? Şu an var. Orta sahayı güçlendirmemiz gerekiyor. Evet çok güzel bir ara pası. Egal. Takımımız 1-0 önde. Bu gol çok iyi geldi arkadaşlar. Bu gole takımın ihtiyacı vardı çünkü. Evet tehlikeli bir pozisyon gelir be. Bir ara pası. Ve Aa, çok güzel pozisyonda ama o da güzel güzel. Çok güzel pozisyon var şu an. Evet. Harika. Ve 2-0. Takımımız 2-0 önde. Dakika 68. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynarken hani 90 dakika boyunca en azından değişiklik yapmaya özen gösterin. Gördüğünüz gibi orta saha güçlendirdim. İkinci yarı farklı bir futbol sahili şu an. Süper tavsiye ederim.

Evet 5 dakika uzatma verdi hakem. Çok uzun değil mi ya 5 dakika. Evet dakika. Bitti. İkinci başımızda 3-1 kazandık. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoları kaçırmamak için kanala abone olup sevdim unutmayın. Sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.